Yerli ve milli.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, T R T Radyo bir'de Yerli ve Milli adlı programımızla huzurlarınızdayız. Sizlere T R T İzmir Radyosu'ndan sesleniyoruz. Programı hazırlayan ve sunan ben Belma Şahaner, teknik yapımda Ahmet Kurt. Sesimizin ulaştığı tüm dinleyicilerimize huzur dolu bir gün diliyoruz. Efendim, her hafta Cuma günü on beş haberlerinden sonra sizlerle birlikte olup ülke olarak önemsediğimiz milli teknoloji hamlemizde sağlanan destekleri, yapılan çalışmaları ve sonuçlarını sizlere aktarıyoruz. Savunma sanayimizden gıda sektörüne, sağlıktan siber güvenliğe, iletişimden teknolojiye, her alanda ülkemizin topraklarında gerçekleşen yerli ve milli üretimler hakkında alanında uzman konuklarımızla huzurlarınızda oluyoruz. Sevgili dinleyenlerimiz, Türkiye'nin en önemli kalkınma projelerinden Güneydoğu Anadolu Projesi, sanayiden tarıma, turizmden enerjiye, ayrıca sosyal projelere kadar birçok alandaki yatırımlarıyla Güneydoğu Anadolu bölgesini otuz üç yıldır kalkındırıyor. GAP'ın yerli ve milli üretimi destekleyen çalışmaları hakkında bilgi alacağız bu hafta. Kıymetli konuğumuz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı GAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanı Doktor Hasan Maral bizlerle birlikte. Efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Belma Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Davetiniz için teşekkür ediyorum.
GAP gerçekten önemli, uluslararası marka değeri olan bir proje. Bugüne kadar yapılanları konuşacağız. Amacını, kapsadığı illeri dinleyicilerimize anlatır mısınız?
Elbette tüm dinleyicilerimize de kurumum ve şahsım adına saygılarımı iletiyorum. GAP başlı başına aslında yerli ve milli bir proje. Türkiye'nin en büyük kalkınma projesi. Ve e, malumunuz Dicle Fırat havzaları, güçlü su potansiyeliyle ön plana çıkan havzalarımız. Bu çerçevede GAP'ın hikayesi yaklaşık yüz yıl öncesine dayanıyor.
Evet.
E, Atatürk'ün talimatıyla bu su potansiyelinden yeterince faydalanılabilmesi için çalışmalar başlatılıyor. Ve e, ilk etapta toprak su kaynaklarının yönetimiyle e, çalışmalarını e, sürdüren, ilk, ilk etapta toprak ve su kaynaklarının yönetimini odağına alan GAP, daha sonra e, bölgenin de potansiyelleri, fırsatları, e, potansiyelleri ve fırsatlarından hareketle entegre, sürdürülebilir sosyoekonomik bir kalkınma projesine dönüştürülüyor. İfade ettiğiniz üzere bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana GAP Bölge Kalkınma İdaresi bölgede birçok kritik çalışmaya imza attı. Tabii bu çalışmaları yürütürken GAP'ın temel hedefleri var.
Sayın Maral, GAP hangi illeri kapsıyor?
GAP Bölge Kalkınma İdaresi dokuz ili kapsıyor. Merkezi Şanlıurfa'da. Biz merkezi bir kuruluş olarak faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Şanlıurfa'da aynı zamanda bir bölge müdürlüğümüz konuşlanmış durumda.
Ve e, Şanlıurfa merkez olmak üzere Kilis'ten Şırnak'a kadar Kilis, Gaziantep, Adıyaman, Şanlıurfa, Mardin, Diyarbakır, Batman ve Siirt illerini kapsayan dokuz ili e, odağına alan ve bu kapsamda çalışmalar yürüten bir idareyiz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın bağlı kuruluşu olarak faaliyetlerimizi e, yürütüyoruz. GAP bölgesi yüz ölçümü olarak Türkiye'nin e, yüzde onuna tekabül ediyor ve nüfus olarak da yaklaşık yüzde onuna tekabül ediyor. Az önce ifade ettim, e, Dicle ve Fırat havzaları çok güçlü havzalar. Türkiye e, su potansiyelinin de önemli bir kısmı yüzde yirmi sekizi bu bölgede yer alıyor. Ve ülkemizdeki ekonomik olarak sulanabilir tarım arazilerinin de yine yüzde yirmisi GAP bölgesinde yer alıyor.
Sayın Maral, GAP Bölge Kalkınma İdaresi olarak desteklediğiniz projelerden bahseder misiniz? Bugüne kadar neler yapıldı efendim?
Şimdi GAP Bölge Kalkınma İdaresi olarak biz esasında e, dört ayaklı bir yaklaşımı benimsemiş durumdayız. Bu çerçevede biz e, GAP projesinin yönetim otoritesi olduğumuz için ilk etapta bölgedeki bütün kurum kuruluşlar arasında bir işbirliği ve koordinasyon zemini oluşturmaya çalışıyoruz. Çünkü bölgede hayata geçirilecek her bir yatırım aslında GAP'ın hedeflerine ulaşılması noktasında kritik konular bizim için. Bu çerçevede biz bir taraftan işbirliği ve ko- koordinasyonu tesis ederken bir taraftan da az önce ifade ettiğim gibi bölgede hayata geçen yatırımların izlemesinden sorumluyuz. Yani bölgede e, bu e, alanda e, faaliyete e, geçen yatırım programına alınan bütün projelerin e, izlemesini e, GAP İdaresi olarak yapıyoruz. Belli periyotlarla kurumlarımızla temasa geçerek e, uygulanan projelerin ilerleme durumuyla alakalı e, veri temin ediyoruz. Ve bunları ileride uygulayacağımız projeler için de altlık olarak e, kullanıyoruz. Bu çerçevede üçüncü ve önemli bir e, çalışma alanımız da plan ve programları e, hazırlamak, uygulamak ve e, kurumların uygulamasını sağlamak. İlk ifade ettiğimiz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında GAP Bölge Kalkınma İdaresi e, çalışmalarına başlarken işin anayasası niteliğinde olan e, GAP Master Planı'nı e, hayata geçirdi. Daha sonraki yıllarda ifade ettik toprak ve su kaynaklarının yönetimi odaklı bir çalışma iken e, entegre bir projeye dönüştürüldü. Bu noktada sosyal eylem planından tutun da turizm master planına kadar birçok kritik planı biz devreye aldık ve şunu memnuniyetle ifade edebilirim. Bugün e, hedeflerin önemli bir kısmının gerçekleştiğini görüyoruz ve bu planlamalar doğrultusunda bölgede e, birçok e, sektörün potansiyelinin harekete geçtiğini de gözlemliyoruz. E, tabii ki bir diğer e, çalışma alanımız bu üç konu dışında bizim de kendi bütçemiz var. Biz de yatırım programı doğrultusunda e, model, ölçeklenebilir ve tekrarlanabilir e, nitelikli projelerin hayata geçmesi için de kurum kuruluşlarımıza proje destekleri veriyoruz. Bu noktada sadece son yirmi yıllık periyotta iki bin yirmi üç yılı fiyatlarıyla yaklaşık altı buçuk milyar lira katkı sağladık biz e, kurumlarımıza. Son on yıllık periyotta da e, bin beş yüz civarında projeye dört nokta altı milyar liralık katkı sağladık. Sizin programın konusu olan yerli ve milli projeleri de biz odağına alan bir kurumuz. Çünkü biz esasen e, tekil projeler yerine program bazlı bir yaklaşım benimsiyoruz. Yani kurumlarımızın asli görev alanlarına giren projeleri desteklemekten ziyade esasında program bazlı, uzun soluklu ve büyük bir resmin parçalarını etap etap tamamlayacak projeleri destekliyoruz. İşte bu projeleri desteklerken de bunların model olması ve yaygınlaştırılabilmesi gibi bir yaklaşımımız var.
Kurumunuzun, GAP Bölge Kalkınma İdaresi'nin yerli ve milli üretime destekleyen çalışmaları olduğunu söylediniz. Bu çok güzel bir şey. Ne tür çalışmalar var? Bunları biraz daha ayrıntılar mısınız? Ayrıca bu çalışmalar bölgenin ekonomik olarak kalkınmasına nasıl katkı sağlıyor?
Biz program bazlı bir yaklaşım sergiliyoruz. Program bazlı yaklaşımımızdan kasıt uzun soluklu, birbiriyle ilintili, entegre ve alt proje paketleri olan çalışmaları ifade ediyoruz. Haliyle bunları yürütürken aslında ilk etapta bir kapasite oluşturuyoruz. Bu kapasite oluştuktan sonra e, üzerine daha nitelikli dokunuşlar yaparak e, o işi başka bir boyuta taşımaya çalışıyoruz. Örnekler vereceğim. Örneğin TEYAP programımız. Bu arada biz GAP Bölge Kalkınma İdaresi olarak çoğu programımızın e, marka tescilini de aldık. Yani bunlar uzun soluklu ve Türk Marka Patent Kurumu'ndan tescil edilmiş markalar. TEYAP bunlardan birisi, e, Hassas Tarım bunlardan birisi, e, turizmde yeri gelecektir Mezopotamya bunlardan birisi. Birçok markanın hayata geçmesine imkan tanıdık. Örneğin Islahiye ilçemiz üzüm potansiyeli, Gaziantep Islahiye ilçemiz üzüm potansiyeli yüksek olan ilçelerimizden birisi. Şimdi normal şartlarda geniş alanda burada e, bağcılık yapılıyor. Ancak geçtiğimiz yıllara kadar, yakın bir zamana kadar burada geleneksel yöntemlerle, yani e, herhangi bir telli terbiye sistemi olmadan e, bağcılık yapılmaktaydı. Biz TEYAP programımız kapsamındaki TEYAP programı dediğimiz e, tarımsal eğitim yayın programı, ana odağı da özellikle sulamalar sonrasında biliyorsunuz e, on milyon dönüme aşkın bir alan GAP projesi kapsamında suya kavuşacak. Şu anda yüzde altmışlar seviyesindeyiz.
Evet.
Haliyle burada üreticileri yeni tarım teknolojilere tanıştırmak, katma değerli bir boyuta taşımak için özel müdahale araçları geliştirmemiz gerekiyordu. Bu noktada TEYAP programımız e, Modern tarım teknolojilerinin sahada uygulanması için hazırlanmış bir program. Biz üreticilerimize demonstrasyon alanları e, hazırladık. Buralarda telli terbiye sistemi dediğimiz geleneksel metoda göre belki beş kata aşkın verim artışı sağlayan e, özel eğitim programları uygulayarak üreticilerimizin bunu görmesi ve deneyimlemesini sağladık. Sadece bu TEYAP programıyla şu anda Islahiye ilçesinde e, telli terbiye sistemiyle e, yetiştiricilik yapılan alan otuz bin dekarı geçti. Bu muazzam bir rakam ve diğer bölgelerimizde de e, çarpan etkisi oluştu. Üreticilerimiz bu metodu uygulamaya başladı. Şimdi biz bir taraftan örneğin bağcılıkta yeni e, metotları sahada uygularken tabii ki artan e, ürün miktarını da katma değerli bir şekilde işlemek için yine çalışmanın bir diğer halkasını devreye soktuk. Örneğin şu anda tüm Güneydoğu Anadolu bölgesinde bağcılık potansiyeli olan yerlerde üreticilerin artık geleneksel e, metotlarla pekmez, e, pestil gibi üzüm türevlerini elde e, etmesinin önüne geçip örneğin sadece bir üzüm sıkma makinesi müdahalesiyle üreticilerin e, katma değerli hijyenik koşullarda e, ürünlerini üretmelerini sağlıyoruz. Bu da yetmiyor. Bir sonraki halkada da belki büyük ölçekli üzüm işleme paketleme tesislerini destekleyeceğiz. Ki bir kısmını örneğin e, Kilis'te destekliyoruz. Burada e-ticaret kanallarına entegrasyonunu sağlayarak ulusal ve uluslararası pazarlara açılmalarını sağlıyoruz. Yani bu bizim destek verdiğimiz onlarca model projelerden bir tanesi. Sadece modeli anlatmak için bu projeye değindim.
Evet.
Yerli ve milli, Türkiye'nin ilk ve ilk yerli ve milli e, hassas tarım yazılımını GAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı hayata geçirdi. Ve e, iki bin on dört yılından bu yana çalışmaları yürütülen bu proje çok önemli bir yere konumlanmış durumda. Şu anda e-devlet e, sistemine entegrasyonu tamamlanmış. Üreticilerimizin anlık uydu görüntüleriyle topraklarındaki e, su ihtiyacını, gübre ihtiyacını gözlemleyebileceği, e, belki bir sonraki aşamada şu an desteklediğimiz projelerle de e, yeni sensörler vesaire akıllı tarım sistemlerine entegre edebilecekleri bir boyuta taşıyoruz. Bu proje e, ulusal marka olma yolunda, ülkemizin genelinde uygulanma yolunda şu anda ilerliyor. Biz ilgili paydaşlarımızla görüşmeler halindeyiz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız da bu konuyu son derece önemsiyor. E, bu projelerimizde odak ifade ettiğiniz üzere bir ekonomik kalkınmayı sağlamak. Yani sadece küçük bir telli terbiye sistemi müdahalesiyle beş katı aşkın bir gelir artışı sağlandı. Bir taraftan da yeni teknolojilere adaptasyon ki bunlar yerli ve milli oluyor. Türkiye pamuk üretiminin yarısından fazlası Güneydoğu Anadolu bölgesinde gerçekleştiriliyor. Ki bunun önemli bir kısmı Şanlıurfa ilinde. Biliyorsunuz E, teknik tekstil kavramı şu anda konuşuluyor. E, iyi pamuk uygulamaları gündemde olan bir konsept. Haliyle önümüzdeki dönem, dönemde e, iklim değişikliği de e, yeşil mutabakat, konu, mutabakat konusu da şu an herkesin gündeminde.
Evet.
Haliyle sürdürülebilirlik unsurunu biz ön plana alıyoruz. Bunun da yolu özellikle tekstil endüstrisi için iyi pamuk uygulamalarından geçiyor. Nedir iyi pamuk uygulamaları? İşte kısmen az önce hassas tarımdan da bahsettik. Hem yeni teknolojileri kullanmak hem de e, farklı bir metot uygulayarak daha az e, yani üretici, farklı metottan kastım üreticileri bu alanda bilinçlendirmek, yeni tarım teknolojilerini de sürece entegre ederek daha az girdi kullanımını teşvik ederek kontrollü koşullarda pamuk üretimini sağlamak. Biz şimdi sahada üç yıl önce bu çalışmaya başladık. E, iyi pamuk e, uygulamalarıyla alakalı. Bugün geldiğimiz aşama muazzam bir aşama. Çünkü bölgedeki e, pamuk üretiminin yüzde yirmisine e, ulaşan bir kısmını iyi pamuğa geçirmeyi başardık. Üretici sayımız iki bini geçti.
Ne güzel.
Hızlı bir şekilde alanlar katlanıyor. E, ve biz açıkçası bölgede e, çok ciddi tekstil yatırımları var. Özel sektör altıncı bölge teşviklerinden dolayı bölgeye inanılmaz ilgi gösteriyor. Örneğin Diyarbakır'da Türkiye'nin en büyük tekstil ihtisas organize sanayi bölgesi hayata geçti. Yine GAP illerinde çalışan ve üreten gençler programı kapsamında Sanayi Teknoloji Bakanlığı ile Gençlik Spor Bakanlığı'nın ortaklaşa yürüttüğü Çalışan ve Üreten Gençler Programı kapsamında neredeyse bütün şehirlerde e, tekstil yatırımları desteklendi. Haliyle istihdamın bu kadar yoğunlaştığı, üretimin bu kadar yoğunlaştığı alanda artık bir üretimi e, gerçekleştirmek istiyorsanız küresel e, trendlere de e, adapte olmak zorundasınız.
Güneydoğu Anadolu bölgemiz turizm olarak da önemli bir potansiyel. Turizme yönelik ne tür çalışmalarınız var?
İdaremizin hazırlamış olduğu turizm master planlarının işaret ettiği e, alanlarda biz e, hem altyapıları destekliyoruz hem ta- tanıtım çalışmaları yürütüyoruz. Bu çerçevede e, Mezopotamya markası adı altında bölgedeki tüm illerimizin destinasyon bazlı bir yaklaşımla tanıtılabileceği bir e, marka kurguladık. Tabii e, GAP markası çok kıymetli bir marka. Mezopotamya ve GAP markasını beraber düşünmek lazım. Nihayetinde burası bereketli hilalin, yukarı Mezopotamya'nın bulunduğu, ilklerin, enlerin e, olduğu bir bölge.
Evet.
E, medeniyetin e, dünyaya yayıldığı, ticaretin e, binlerce yıldır aktif olduğu bir bölgeden bahsediyoruz. Biz burada e, il bazlı tanıtım çalışmaları yaparken aslında e, İstediğimiz geceleme sayılarına maalesef ulaşamıyoruz. Haliyle rota bazlı, birden çok ili kapsayan ve neredeyse bütün zenginliklerimizi sürecin içerisine dahil edebileceğimiz bir yaklaşımımız var. Mezopotamya markası tam da üç yüz altmış derece yaklaşımla, yani tat unsurundan tutun da e, kokuya kadar, inanca kadar, gastronomiye kadar bütün e, alanları kapsayan e, entegre bir turizm yaklaşımı. Burada biz bu çalışmalarımızı sürdürürken e, Türkiye Turizm Tanıtım Geliştirme Ajansı gibi bu alanda kritik faaliyetler yürüten paydaşlarımızla da yakın çalışıyoruz. Ve bölge ölçeğinde de bütün paydaşlarımız e, bu markayı sahiplenmiş durumda. Bu markanın kendi içinde içermiş olduğu birçok faaliyet seti var.
Evet.
Peyderpey bunlar e, hayata geçecek e, ve e, şundan memnuniyetle görüyoruz. E, markanın sahiplenmesi hem altyapı yatırımlarının hızlanması hem de birçok paydaşın turizm tanıtımına önem vermesine e, imkan tanımış oldu. E, bu sürecinde biz şu anda idare olarak takipçiyiz.
Efendim aslında e, projelerinizi anlatmaya süremiz yetmeyecek. Önemli projeleri e, dinleyicilerimize aktarıyoruz. Güneydoğu Anadolu Projesi G A P'ın görev süresi otuz bir Aralık iki bin yirmi sekize kadar da uzatıldı. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla resmi gazetede yayınlandı. Hayırlı olsun. Bundan sonra G A P'ta ileriye yönelik hedefleriniz neler?
Sizin de ifade ettiğiniz gibi e, devlet büyüklerimizin, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, takdirleriyle e, aslında e, GAP'a olan güven tazelenmiş oldu. Çünkü GAP Türkiye'nin en büyük kalkınma projesi ve beş yıllık yeni bir e, sürece girmiş e, olduk. Türkiye yüzyılında aslında bizim de hedefimiz GAP'ın tamamlanması ve bu beş yıllık süre sonucunda sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin tümüne dokunuş.
Evet.
Ancak biz yol haritamızı belirlemiş durumdayız. Müsaadeniz olursa sorunuza cevap olarak da kısa kısa bir birkaç maddeye değinmek istiyorum.
Lütfen.
Malumunuz biz talihsiz bir deprem yaşadık bölgede.
Evet.
altı Şubat depremi e, GAP bölgesindeki beş ilimizi de doğrudan etkiledi.
Maalesef.
Haliyle biz yapmış olduğumuz bütün çalışmaların e, odağına depremi almak, afetleri almak zorundayız. Ve yine önümüzde birkaç yıl boyunca e, destek portföyümüzde bu illerimize pozitif bir ayrımcılık tanımak zorundayız. Zaten Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızın da e, dönüşüm programı adı altında bölge kalkınma idareleri, kalkınma ajansları ve bakanlığın bağlı ilgili kuruluşlarıyla ortaklaşa yürütmeye başladığı bir çalışma söz konusu. Biz önümüzdeki beş yıllık periyotta deprem e, illeri için e, afetlere dayanıklılık ve dönüşüm programları uygulayacağız.
Bu bizim kritik bir dokunuşumuz olacak.
Evet.
Bunun dışında malumunuz bölgede harekete geçirilmesi gereken, geçirilebilecek birçok potansiyel konu var. Biz yeni dönemde her bir ilin e, aslında ekonomisini doğrudan geliştirecek, birçok yan sektörü tetikleyecek büyük ölçekli yatırımların hayata geçmesi için de önce analiz ve fizibilite çalışmaları, sonra uygulama çalışmaları e, yürüteceğiz. Girdi çıktı analizlerin yapıldığı, kapsamlı eylem setleri olan her bir il, il için tasarlanmış e, yatırım fizibilitelerinden e, bahsediyorum. E, tabii biz yeni dönemde e, ifade ettiğim birçok marka e, tescili aldık ve birçok önemli çalışmayı destekledik. Biz geçtiğimiz yılların da kapsamlı etki analizlerini yaparak onlardan öğrendiğimiz dersleri e, gelecek dönem için e, yeni programlara uyarlayacağız. Önümüzdeki e, belki e, yirmi yıllık sürece ışık tutacak olan bir rekabet gündemi ve büyüme ufku çalışmamız söz konusu olacak. İlçe bazlı e, entegre kırsal kalkınma programımızın yeni versiyonunu, hassas tarımın, ifade ettiğimiz hassas tarımın sahada artık üretici ölçeğinde yaygın bir şekilde e, kullanılabileceği e, versiyonunu önümüzdeki dönemde uygulamayı düşünüyoruz. Kaynak verimliliği çok önemli. Sulama pompalarında enerji verimliliğinden tutun da gençlerin e, bu alandaki e, proje fikirlerini hayata geçireceği yeşil inovasyona kadar, e, köylerdeki kanaletlerin rehabilite edilmesini içeren KÖSİP programından e, dev sulama programı olan Silvan Projesi dönüşüm programına kadar e, birçok e, programı, projeyi biz önümüzdeki dönemde hayata geçirmeyi hedefliyoruz.
GAP'ın önemli bir çalışması da enerji üretmek. Enerji konusunda neler yapıyorsunuz?
Şimdi e, enerjide şunu memnuniyetle ifade edebilirim. E, kendini amorti eden bir durumla karşı karşıyayız. Şu ana kadar e, yüzde doksan birlik bir işletme söz konusu. Enerji projelerinde işletmeye alınan, alınan e, projelerin oranı yüzde doksan bir. Fakat e, sadece bu oran bile e, bugüne kadar e, bu alanda yapılan yatırımların e, amorti edilmesi için yeterli oldu.
Sayın Maral, çok teşekkür ediyorum. Bu kıymetli çalışmalarınızı T R T Radyo bir dinleyicilerimize aktardığınız için, programımıza konuk olduğunuz için ve gençlerimize üretilen projeler hakkında bilgi verdiğiniz için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Tabii şunu da ifade etmek gerekiyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın bağlı kuruluşu olarak biz faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. İfade ettiğiniz üzere normal koşullarda Aralık ayı itibariyle e, başkanlığımızın görev süresi sona eriyordu. Ancak bu sürecin uzaması noktasında hızlı bir şekilde aksiyon alıp e, Sayın Cumhurbaşkanımıza arz eden e, Sayın Bakanımız Mehmet Fatih Kacır ve tensipleriyle bu sürecin e, uzatılmasına onay veren e, Sayın Cumhurbaşkanımıza da şükranlarımı arz etmek istiyorum. Dinleyicilerimize de ben e, Sabır gösterip dinledikleri için teşekkür ediyorum. Yeni dönemde GAP Bölge Kalkınma İdaresi olarak her ne kadar kamu kurum kuruluşları üzerinden proje, proje destekleri veriyor olsak da doğrudan yine bölgedeki vatandaşımıza dokunan e, projeleri hayata geçirmeye devam edeceğiz.
Gençlerimiz de GAP için proje hazırlayabilirler diyelim efendim. Çok teşekkür ediyorum tekrar e, katılımınız için. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Güneydoğu Anadolu Bölgesi Kalkınma İdaresi Başkanı Sayın Doktor Hasan Maral bizlerle birlikte oldu efendim. Güneydoğu Anadolu Bölgesi kalkınma planlarını konuştuk. Ayrıca yerli ve milli üretimi destekleyen çalışmalar hakkında bilgi aldık. Efendim sizler için hazırlamış olduğumuz programımızın sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına sağlık, mutluluk, huzur diliyorum. Hoşça kalın.
Yerli ve milli.